Hadi topunuz kadınlarda ve erkeklerde kazanan aynı takımda.
Gel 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 gel. Hadi Alman sosisim benim hadi.
Aycan tatlı kardeşimizdi. Saçını soğan gibi yapmasını iyi bilirdi. Ben bilmem. Şuraya fiyakalı ama biraz yamuk yatardı. Ben şöyle arkadaşlara sırtımı verdim mi? Özleyeceğiz.
Her şeyi yapıyorum. Mustafa Topaloğlu abinin bir lafı vardı Survivor'la alakalı. Bu şartlar adamı şartlar diye.
Yok, hatırladım, evet doğru.
Gerçekten hani zor şartlar ve çok alıştım aslında burada olmaya. Hep hayal ettiğim yerde olduğumu hatırlatıyorum kendime. Sık sık yapıyorum bunu. Mücadele etmeyi seviyorum. Burada mücadele etmek ekstra bir azim istiyor gerçekten. Burada olmak çok güzel. Bu takımla omuz omuza mücadele vermek çok güzel. Bizi sevenleri gene zahmete soktuk. Allah onlardan razı olsun. Haklarını helal etsinler. Hakkımızda hayırlısı inşallah. Yarınki oyunu alıp kararı seyirciye bırakacağız. Alamazsak da canımız sağ olsun. Bal mı kaşıkladın? Ne yaptın abi?
Biraz çikolata kaşıkladım. E tamam oğlum, bırak ben artık. Ne oldu oğlum, sen yoğurt yiyince bir şey olmuyor da çocuğun balına mı karışıyorsun?
Oğlum basketçi.
Ha?
Aldım anahtarını.
Ha?
Nasıl olacak?
Bilirsen bilmiyorum.
Ağzı olan varsa konuşsun.
Ben bunu biliyorum.
Ya ben kime akıl verdim burada? Hadi konuşun delikanlıysanız. Duruyoruz, dinleniyoruz, yaramıyor bize. Çok çıksalar da çok çıktık, çok yorulduk. Elimizden geleni yapıyoruz ama iki kişi mücadele. Hep bir edebiyat. Mağdur, mağdurum da mağdurum.
Sen ne diyorsun Emre? Çok şey.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Yok ya, ben tertemiz kafayı yedim ondan. Ne kadar güzel büyülü bir kokun var, sen görmeden bile eser senden. Nasıl bir ses tonun var, ne söylesen ne gelir <laughs> nereden?
Yıldızları hayal etmek istiyorsan
teleskop alacak.
Atmosfer ne? Dur bir dakika. Dur.
Kardeşim.
Evet. Ayıp size ya, ben gidiyorum.
Ya güzel bir şey söyle.
Bu masa bırakılır mı oğlum?
Gel buraya gel.
Burayın sonunu anlamadım. Berisa mı?
Kızar.
Kanka hangisi diyeceğim şimdi?
Böyle kokunu mis gibi. Ay.
Leş gibi kokuyorum anne artık ben. <laughs>
Bak bir şey.
Uyarı yapıyorum.
Tamam.
Sen burada eğer bir daha küfür kullanırsan çok ciddi yaptırım yapacağım sana. Senin ağzından küfür çıkamaz ve sen bunu alışkanlık haline getir. Bizde küfür yok. Sen hakaret ediyorsun. Kötü kelime kullanıyorsun. Kullanamazsın öyle bir kelime ya.
Abi hani üstümüze yürümesini biliyor ya.
Ya üstüne yürüme bile olabilir. Bak üste yürüme bir sorun yok. Üste yürürsün, biraz yakınlaşırsın, laf atarsın, o laf atar. Seninki sen kötü kelimeler kullanıyorsun. Kötü kelime kullanamazsın ya. Bunu anlamıyor musun sen? Kullanamazsın.
Anladım abi.
Hiç anlamış gibi değilsin. Üzerine yürüdüm mü yürümedim mi? Karşı takım üzerine yürümedim diyorsan
Ben kalabalığa yürümeyi seviyorum abi tek başıma.
delikanlılık yapacaksan git kendi mahallende yap. Burada yaptırmıyoruz kimseye. Anladın mı? Burada normal kurallar var. Medeni bir ortamda bir yarışma oluyor. Böyle gidip de artistlik yapacaksan da gidip kendi mahallende yapacaksın.
Çok medeni bir...
Gider yapacaksan kendi mahallende yapacaksın. Bizim mahallede ötmüyorsun yani, anladın mı abi? Oyundan ihraçsın. Gidebilirsin, buyurun. Teşekkürler.
Herkese yakışmaz. Senin gibi efendileri ben böyle iki parmağımla cebimden çıkartıyorum.
Yunus Emre! Dikkat.
Suat Usta! Suat Usta selamun aleyküm. Aleyküm selam. Yönlendi. Survivor. Survivor. Survivor.
Bir sabah bir tarafım eksik uyanacağım diye de korkmuyor değilim. Oğlum beni yiyeceksin neredeyse.
Yunus Emre'ye de kız arkadaşımdan selam var demek isterdim ama şimdi diyecek ki hangi kız arkadaşımdan?
Duyum aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim diyorum abi sana. Bodrum bana, ben Bodrum'a özelim. Normalde çok sakin bir insanım aslında yani arkadaşlarım bilir. Yani affedersiniz şimdi örnek de vermek istemiyorum. Adamda bir ses var sanki çok üst düzey bir hoparlör yutmuş gibi yani.
Yunus Emre'nin bir kontrolsüzlüğünü söyleyeyim. Görüşmede ne yaptı biliyor musunuz? Konuştu, konuştu, konuştu. En son böyle yaptı. Yani dedi gitmek istiyorum Survivor'a ama almazsanız da paşa gönlünüz bilir. Bak böyle bir laf etti adam ya. Anlatabiliyor
Senin gibileri ben mahallede bakkala gönderiyorum.
Çok mersi, çok teşekkür ederim. Ne kadar incesiniz ya. Takımıma bayılıyorum.
Buyurun Emre Bey. Teşekkürler Yunus'cum.
O klasik soruyu soruyorum. Aç. Oyun mu ödül?
Mizahını sevdim. Çok güzel espriydi.
Bir de Survivor daha bitmedi. Önceki oyunda Nisa'ya iki kere üç kere yanlış kelime kullandı. Orada ben Emre'yi buraya beraber geldiğim için uzaktan sakinleştirmeye çalıştım.
Hayır abi, Nisa diye algılatıyorlar size, daha çok bana kızın diye hepsine dedim.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?